Parçanın anlatımında hangisi vardır? Şıklara bakalım önce. Tanık gösterme, örnekleme, açıklama, karşılaşma, tartışma. Bir anlatım biçimi sorusu çözeceğiz. O halde bakalım. Deha ile delilik arasında sallanan sarkaçta iç dünyaların keşfi ile düşünsel safariye çıkan psikiyatristler kuramlarını besleyecek bulguları hayatlar ve eserler üzerinden tanımlar. Freud hastayı karşısına alıp hipnoterapi ile bastırılmış duygulara, bilinçaltına itilmiş arzulara ulaşmaya çalışırken Jung sanatçının arkasında sakladığı eserleri üzerinden ruhsal haritasını çıkarmaya uğraşır. Adler ise kişiyi çevresinin bir ürünü olarak kabul eder ve kolektif bir hamle ilişkilerine fikri kulaç atar. Şimdi burada çokça karıştıracağınız bir durum, yani tuzak bir soru esasen. Ama bu tuzak sorunun cevabı tanık gösterme değil. İsimleri gördüğünüzde, ünlü kişileri gördüğünüzde tanık gösterme olarak yönelebilirsiniz. Ama tanık göstermenin olabilmesi için ünlü bir kişi ve sözünün olması gerekiyor. O halde görüşe verilen destekler düşünce olduğu için bu örneklemedir. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir.